Heh, alo.
Hı. Tamam, telefonum bitsin.
Alakası yok. Bu bana da geçerli değil o zaman. Ben de seni seviyorum. Öpüyorum, hadi bye.
Mekandakilere selam söyle. Adam Big Ben'e selam vermiş.
Şimdi biraz konuşalım. Ee, T T, Joshua, Baby biriniz size anlatsın bana. Getto kısmını. Ben tanımıyorum çünkü. Tek tek.
<laughs> Adam ben Getto'ya bunlardan sonra katıldım.
İsim isim.
Orada da orada yaşayanlar onlar. Bence onlar anlatsın ilk başta.
Anlatsın.
Anlatayım. Çok illegal geçmişimiz yok. Ya, tek tük market soyduk en fazla. Buraya gelene kadar. Ha, T-Bone gel. T-Bone benden de eski.
Ya,
T-Bone başlasın.
Yo, T-Bone ne haber adam?
Hoş geldin. T-Bone anlatsın daha eski.
neyi anlatıyorum adam?
T-Bone, Getto'yu özetlesene Omi.
Get, Getto kısmını. Oradakileri. Ben tanımıyorum çünkü çok fazla.
T-Bone'un gözlükler desen peki. Funky monkey mi?
Tabii anlatayım. Biz aynı mahallede büyüdük. Motelde. Getto Motel'de. E, hepimizin yaş ortalaması on dokuz yirmi beş arası. Çok büyük aktivitelerimiz olmadı açıkçası. Zaten ilk e, sizle tanışmaya da gelmiştik hatırlıyorsanız.
Hı hı.
E, ya biz de Southside'ın ileriye gitmesi için çalışan siyahi gençleriz.
Evet Rosemir, dinliyorum.
Emrah'ın karakteri yok ki burada.
Tek tek mesela böyle isim isim anlatacak olsam. Kim ne yapar, kim neyde iyidir.
Yani kendileri anlatsın kim var burada? Bizden Baby var.
Olur, olur.
Ben anlatayım isterseniz.
Tamam. Sıradan başlayalım. Ya. Titi'den başlayalım. Titi araç kullanıyor diye biliyorum. İyi araç kullanıyor.
Evet.
Ben çok övünmesem de öyle diyorlar.
T-Bone Aziz Vefa oynuyor.
Titi tam Geralt kafası. Eli silah da tutuyor.
Funky monkey.
Araç da kullanıyor. Görev adamı diyebileceğimiz bir klasman değil mi? Titi.
Sayılır. Sayılır evet.
Nasıl sayılır?
Yani sosyallik, sosyallikten eksik gözüküyorum ama savaş yüzünden. Sokağa çıkamıyorum, o yüzden sosyallik yönüm eksik. Yoksa böyle soğuk bir tip değilimdir.
Tamam. Baby.
Adam Meleğ'den geliyorum ben. Yarışmaya oradan katılıyorum. Torbacılık yapıyordum. Silahı buraya gelmeden önce hiç kullanmadım. Elimde tuttum ama sıkmamıştım. İlk defa burada sıkmaya başladım. En iyi yaptığım şey torbacılık. İnsanlarla kaynaşmayı severim. Herhalde kendimle ilgili söyleyebileceğim en kısa şeyler bunlar. Çünkü bir torbacıysa insanları iyi tanıman lazım.
Hı hı.
<clears throat>
T-Bone daha çok benim kafa gibi. Biraz daha işin beyin kısmında.
Aynen adam.
Gibi bana.
Plan, e, hiyerarşik düzen, sosyal ilişkiler, iş ilişkilerinde ben daha çok söz sahibi oluyordum.
Benim tersi duydun mu?
Duymadım.
Tamam. Cameron'la Damien benle gelecek. Diğerleri kalsın burada.
Biz mi?
Ha ha ikiz gelsin.
Bir bölelim ufak.
Rocco da gelsin. Kalın burada. <laughs> Lan Leroy kaldı.
Ne oldu?
Rocco.
Ne oldu?
Adam sonradan gelen herkes burada kalsın.
Nasıl oldun baby?
Sence daha iyiyim. İçimde sargılar var. Şimdi hava soğuklu diye üzerine bir şeyler attım. Vücudum fena acıyor amına koyayım. Bir de lanet federalde önünde birisi öldürüldü. Bilekten bir. Sonra bu Arapların arabasının oraya gitti.
Tamam, çeker- Çekersin, Aha.
Sonra Araplar silahıyla benimle geldi.
Çekersin köşeye, sokarsın silahı ağzına, öttürürsün. Öttüremezsen saplarsın bıçağı, bırakırsın olduğu yerde.
Tamamdır. Yine de ne olur ne olmaz bir Cameron'a söyleyeyim. Sonra haber sormasın.
Söyle söyle.
Aman tanrım, sen kimsin?
Chloe ben. Sen kimsin?
Benim adım Baby. İki B de büyük.
Süper.
Sen de süper. Yeterli bir konuşmadım.
Ee,
Amına koyayım.
Kafi.
Harun da açılsan sola doğru.
Cameron adam. Bir şey yapmak istiyorum nasıl?
Heh.
Senin haberin olsun dedim önce. Habersiz yapmayayım.
Yok.
Ben geçen gün vuruldum ya Red Tavern'da.
Hı hı.
Büyük ihtimalle beni Mekrolü sürtü öttü.
Mac bugün geldi benimle konuştu.
Kim geldi?
Mac.
Hmm.
Lexa ile beraber. Baby zaten Mac'in Salih'le ve Scott'la olan yakınlığını biliyoruz yani. Muhtemelen o öttü.
Salih kim amına koyayım?
Asıl Big Bang'in üç gün önce orada kaçırılıp senin tekrardan oraya gitmen hata.
Adam ben olayı bilmiyordum. Hastanedeydim. Hastaneden. Federal'e gittim. Federal'de mahalleye gelemedim. Yollara bakıyorlardı diye. Red Tavern'a kadar yürüdüm dağlardan falan. Lexa eski arkadaşım diye dedim beni atar belki buraya. Lexa'nın işi vardı zenci. Mac geldi, Araplar geldi. Çat yerdeyim.
Mac konusu çok önemli değil. Yani şu an Mac'e sıkma çünkü savaşı durdurduk. Onların adamıysa devam ettiriyor oluruz. Anlamsız bir hareket yani.
Aynen onu soracaktım. Informer'a bir şey yapmam. Savaş devam ettirir mi diye.
Ettirir. Ne Joshua? Joshua tam sessiz sakin adam ya.
Ee, tam şöyle söyleyeyim, e, on sekiz yaşındayım ben, çok bir tecrübem olduğunu söyleyemem.
Aranan adam.
Ama kendimi geliştirmeye çalışıyorum özellikle silah konusunda. Öyle diyebilirim şu anlık.
Aaron'u zaten biliyoruz. Ev soyuyor.
Hı hı.
Ev soy. Ev soygunu hala iyi mi? Ne oluyor? Parası falan iyi mi?
Bayağıdır girmedim evlere. En son girdiğimde iyiydi ama fena değildi.
Tamam, ben şimdi sizden bir şeyler isteyeceğim. Ee, herkes her işe atlamasın. Herkes neyi iyi yapıyorsa onu yapsın. Şimdi ben kendim, Cameron Collins, kaç yıl oldu demin biz bu bandanaya bağlı kalalı, bu çeteyi kuralı? beş yıl, altı yıl, yedi yıl.
Daha fazladır.
yedi yıl falan oluyor herhalde. yedi yıl olmamıştır belki de. altı altı buçuk yıl oluyor galiba.
Belki daha fazladır bu arada.
Nasıl daha fazla? iki bin yirmi altıdayız.
Tamam işte.
Oldu. yedi yıl olacak galiba. Öyle şey yaptım, hesapladım şu anda.
Hı hı.
Yani çok işe girdik, çıktık. Çok kişiliklerimiz bile değişti artık yani. Çok farklı insanlara evrildik. Demin de ben de gördüğünüz hallerde değildik. Ama herkes bir noktada kendisini buluyor. Ben şu an sizin daha kendinizi tam olarak bulduğunuzu düşünmüyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Biz evet bir dönem gittik, yoktuk. Ee, çetenin yönetimine C J geçti. Ve kritik bir karar alıp sizi mahalleye soktu, bandanaya, bandana verdi. Okey. Zor zamanların her zaman için zor kararları vardır. Buna saygı duyuyorum. Ee, kimseye de bandanayı bırak, siktir ol git yerine diyecek halim yok demem de. Ama şunu istiyorum sizden. Bu ekip sadece sokaklarda köşe tut- tutmaya çalışan bir çete değil artık. Yani o sokak çetelerinden değiliz. Görev aldığımız insanlar var. Bağlı olduğumuz insanlar var. Bir şeyleri yapmak için birilerine hesap vermek zorundayız. Ee, bu da profesyonellik gerektiriyor. İşlerinizde profesyonelliği görmem lazım. Baby'nin özellikle. Yani zaten Red Tavern'de bir olay yaşamışız. Bir daha neden gidersin? Hadi bilmiyordun, niye bilmiyorsun? Bizim daha birbirimizden haberimiz yok. Ben daha T T'nin numarasını bugün aldım. Ben daha T T ile Joshua'nın ayrımını bugün yaptım. Bugün öğrendim hangisinin hangisi olduğunu.
Benim yorumum mu?
İşlerimizde biraz daha profesyonellik, sosyallik bu işin en önemli kısmı. Eskiden biz bütün etkinliklere giderdik. Bir ton etkinlik yapardık. İnsanlarla kaynaşırdık.
Kanka ben savaşı kim kazanmıştır, kim kazanmıştır bilmiyorum.
Yüzü burada Gogo, Chloe, biz.
Skor tutmuyorum yani.
Bu üç insan informerları yönetiyordu.
Benim için bitsin yeter kardeşim artık.
Bir ton da informerları vardı. Sayı olarak ben bile bilmiyorum. Bunu yine sağlamamız lazım. Sosyallikte iyiyim diyen Baby var. Tamam. Baby.
Adam biz heh.
Hı.
Şöyle yani sizden önce biz e, bir hot dog işi vardı biliyorsunuzdur.
Evet.
Leroy destek olmuştu hatta bayağı.
Ben de biliyorum.
E, aslında bizim sosyal ağ- ağımız çok genişlemişti. Bir de bu siz biz muhabbetini ortadan kaldırmak istiyorum yani. Sanki
Evet.
Çok komik geçeyim.
iki ekipmiş gibi konuşuyoruz.
Kaldıramıyorum çünkü farklı duruyoruz.
Üstümü değiştireyim de geleyim.
Yani tanımıyorum, etmiyorum. Bir anda oldu her şey. Bir anda geldim. Bir anda size adapte olmaya çalışıyorum. Bir anda siz bana adapte olmaya çalışıyorsunuz. Siz biz muhabbetinin kalkması için biraz zaman geçirmemiz lazım.
De siz biz yok baktığın zaman. Ben sadece konuşurken öyle kullanıyorum.
Hı hı.
Çünkü Leroy'un, Damien'in, Rocco'nun her şeyini biliyorum artık.
Doğru, doğru diyorsun. Ya biz geldiğimizde de hani C J vardı. O şekilde anlaştık.
Trendyol yemek aman diyeyim.
Ama birbirimizi tanışırız. Dedi yani biz sizin kadar tecrübeli değiliz. Bunu daha önce de söyledik.
Semih Çeviri hoş geldin.
Ee, sok ha, sokakta büyüdük.
Kimse olmanızı da beklemiyor zaten. Onda bir sıkıntı yok.
Dediğin gibi herkesin bir alanı var. Biz bisiklet sürüyorduk. Ee, bisikletle mal dağıtıyorduk sokakta. E, hot dog satarken el altından dağıtıyorduk. Ama olay çok bir anda çok hızlı gelişti yani.
Bu kimseye iyi gelmez. Bu size de iyi gelmemiştir bu arada. Bir anda böyle bir değişim.
Yani kimsenin mutlu olduğunu düşünmüyorum bu arada.
O yüzden şey de yapmaya çalışmayın. Bize ayak uyduracağım diye kendi benliğinizden çıkmayın. Yine hot dog satın. Problem değil. İlla benim kafamda olmanıza gerek yok. Ben çok uzun yıllardır ne market soyarım ne ot satarım. Adam akıllı çatışmaya bile girmem ben. Ben hep geri plandayımdır. Belli başlı kararlar veririm. Çekilirim yerime otururum. Benim kafama gelmeyin. Ee, sağdaki soldaki Leroy'un, Demin, onun bunun hareketlerine dahil olmaya şey yapmayın çok fazla. Kendinizi onlar gibi yapmaya çalışmayın. Neyseniz, nasıl rahat hissediyorsanız o olun. İşinizi düzgün yaptıktan sonra hiçbir problem yok. Big B mesela. Big B'nin de bandanası var. Ee, Big B'ye sağda solda insan tanıma e, işi verdim. Baby sen de sosyalliğine güveniyorsan bu işi yap.
Tamamdır adam.
Baby ama kafamda seninle ilgili düşünceler var. Bunları değiştir. Bendeki izlenimini değiştir. Sosyal bağlantılar bu konuda iş yapabilirsin sen. T T, Damien'la Geralt'la konuşup yarışlara başlayabilirsin. Yarış yapabilirsin. Rota çizebilirsin kendin. Rota çizdikten sonra e, yarış ayarlarsın. Yarışa katılacak insanları Damien Geralt sana bulur ilk başta.
Kanka işte Big B gibi sosyal ağları kuracağız hocam.
Onları ayarlarlar. Zamanla sen de kendi yarış şeyini yaparsın.
Torbacılığımıza devam ederiz adam. Yani yaptığınız işe devam ederiz. Torbacılığımıza devam ederiz. Sosyal ağları kurarız hocam yine.
Gülşah sen ne yapıyordun?
Ben insan konu tanıma konusunda da yardımcı olabilirim bu arada.
Olur musun? Katılır mısın ortamlara?
Olurum. Katılırım, evet evet.
Tamam. Sen de o tarz insan tanı. Yani her meslek grubundan insana ihtiyacımız var. Kime ne zaman ihtiyacımızın olacağı belli değil. Gidin sosyalleşin. Hazır savaşta duruldu.
Hı hı.
İnsan tanıyalım. Gerekiyorsa git yolda birini gördün, çevir numarasını al. Belli olmaz nerede ne zaman lazım olacağı. Tanıyabildiğiniz kadar insan tanıyın. Çok şey istiyorsanız biz şey olsun bu konuda size. Ön ayak olsun. En azından belki kendi taktiği vardır üç beş tane, onları anlatsın.
Hı hı.
Hallederiz.
Tamam, iş konusuna gelelim. Biz şu an ot satıyor muyuz?
Bilmiyorum, satıyor muyuz? Ben yokum.
Ya biz şöyle oldu bu arada yani çok belirsizlik var bu konuda, haklısın. Ya biz geldik. Elimize silah tutuşturduk. Ve bir yerlere ateş etmeye başladık yani.
Yani ne yapıyoruz? Ne iş yapıyoruz? İşin ekonomi kısmı var.
Evet.
Ben üç aydır arabamı alamıyorum mesela vergi nedeniyle. Çünkü bütün paramı savaşa verdim.
Bunun olmaması lazım aslında.
Para kazanmamız lazım.
Bunun yapılmıyor olması lazım. Eskiden ne güzel dükkan, şey mekanımız vardı. Unicorn bizdeydi. Etkinliklerden sağlam para kazanıyorduk. Ot işi vardı. Çok para kazanıyorduk ondan da. Bir anda yani şey dönemi gibi, fetret dönemi gibi yapmaya başladık. Yavaşlamaya başladık.
Fetret derken hocam.
Bunu ortadan kaldırmak için şu savaşlara girmememiz lazım. Çok ekstrem bir şey olmadıkça ota boka atlamamamız lazım. O yüzden savaş aramayın, aramıyoruz diyeyim.
Da makaramız orada ya.
Buradan kam- ka- kamu spotu. Makaran orada ama sen cebinde beş kuruş kalmayınca, mermiye bile para veremeyince görürsün makarayı.
Olur olur. Bir şey bir şey bir şekilde olur. Birazdan dükkana gideceğim işte para çekmeye.
Liza'dan, Liza'dan borç alma. Sen, sen de paranı bana vereceksin. Benim borcum var, onu kapatacağız.
E devam işte diyor ya bizim de makaramız burada diye.
Sen, sen, senin, senin paran önce bana gelecek.
Yani savaşın savaşın hiçbir zaman kazananı olmaz ki.
Şu an ne mesela e, şirketimiz ne var?
Şirket mi?
V-Corp.
Unicorn.
V Corp.
Unicorn değil.
Unicorn başkasında artık.
Unicorn bizde değil. Beatrix aldı.
Tamam.
Bu da mesela bu da savaş yüzünden oldu.
Adam V-Corp devam ediyor.
C J geldiği zaman savaş vardı ve savaş yüzünden Unicorn'da etkinlik yapılamadı. Savaş döneminde gitti Unicorn.
E peki geri alınacak mı adam?
Savaşlar döneminde.
Southside'da.
Alınamayacak. Verildi artık. Rotamer'i mi tehdit edeceğim? Adam zengin.
Hayır, Beatrix ödeyemeyecek onun kirasını.
Beatrix ödeyemezse alırız.
Ödeyemediğinde alacağız.
Alırız. Etkinlik yapmaya başlarız orada. Ki zaten oranın ihalesine de bizden başka birisi girmez. Girerse de ki Beatrix'e de şöyle bu arada. Beatrix'ten e, haraç anlaşmamız var.
Ben dükkanı tekrar koymayı unutmuş muyum?
C J ile konuştuk.
Koyarız.
O ayarlandı.
Karlofça Anlaşması'ndan sonra.
Ama Beatrix ödeyemezse e, bir dahaki ihalede alırız Unicorn'u.
Hem haracı hem oranın fiyatını altından kalkamaz o kadın.
Ot bekliyoruz hala hala hala.
Yok. Etkinlik de yapmadı hiç.
Ben
Hmm.
Hala evet.
olmadığım dönemde bilmiyorum geldim ettim ama
Yok adam yok. O mod yok yani.
Bir test amaçlı geldi.
Adamım. Aynen.
Sonrasında geleceği söylendi de hiçbir iz yok hala.
Getto Motel'de var şu an.
ne
Bir tırmın
Ama
kadar var?
olayları oldu.
test amaçlı olanlar. Çok yok yani. yirmi otuz tane falan en fazla.
Ne kadar var?
Max kırk.
Sana telefonla yazmış adam. İstersen okuyayım.
To- tohum mu var?
Hı, tamam. Tohum değil.
Tohum değil. Normal
Doğum değil.
Ya baby
joint var, bir de mantar.
Joint var.
Çöp o zaman.
şu mal aktarma işini konuşalım Kemal.
Mantar var.
Adam.
Baby detayları aktarsın sana.
Saymışım otuz üç tane joint. dört kutu birkaç gram içinde olan ot. Başka ne varmış? Tabancalar falan varmış bir de. Bir de mantarlar vardı. dört beş tane hatırlamıyorum.
Mantar. Tamam.
Bu kadar.
Mal aktarma işi.
Yani buradan oraya taşıdık hepsini. Orası safe house. Kimse bilmiyor bu arada. Savaş dönemi oraya taşımıştık. Buraya geri taşı.
Buraya geri alırız. Bir şu savaş bitsin onları taşırız.
Aha.
Ee, bu C J'nin Evo'su T T'de kalsın. Ee, onu şey yapmayacağız. Ben C J'nin mal varlığını bir şekilde şey yapacağım. Ee, alacağım.
Onu bir şekilde halledeceğim. E, bankasında falan ne kadar para var bilmiyorum.
Hı.
E, onları işte ekibin kasası, ne bileyim buradaki
Gel.
Köpeğin rengi mi değişti lan?
e, içerideki ev, gettodaki ev, bunları alıp bir temize çekmek lazım. Çünkü çoğumuzda anahtar yok bizim. Mesela sizde var ama yok.
E, Getto bize ait zaten. Onu verebiliriz anahtarını.
O sizde mi şu an?
Steve'de.
Get to Steve'de.
Evet evet Steve verebilir size.
Ha tamam. İşte onları ayarlamaya çalışıyorum yani ne bileyim bu Diego'nun e, C C'nin silahları falan olsun. Onlar da ekibinde çünkü.
Hı hı.
Onları falan ayarlamaya çalışıyorum bu ara. Bunlar gelsin bir rahata geçeriz. Ya şu silahları bir ara çıkartmak lazım. Kimde ne kadar var? Silahlar çünkü bildiğim kadarıyla azalmış iyice. Ne kadar bilmiyorum ama. Onları toparlayalım.
Tamam.
Başka düşünüyorum. Ne var? Var mı demeyeyim başka bir şey? Yani savaş harici ben ben savaş harici düz pistolle geziyorum.
Eksik, eksik olursa zaten tekrardan konuşuruz ya.
Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama heavy ile falan gezmiyorum.
Evet.
Çok çünkü boş beleş riske attık ve kaptırdık. Gezmeyin o yüzden heavy ile, gerek yok.
Hı hı.
İşimize yaramayacak zaten.
C J sanırım hangi adamım?
Sizin var mı şey?
Adam ben bir şey merak ediyorum.
Sizin derken hepimizin ha. Yeni durumla ilgili. Evet baby.
Birkaç gündür soruyorum. Kimseye cevap alamadım. C J, C C, D K falan bunlar nereye kayboldu? Siz de şimdi paylaştıralım dediniz malların.
Hiç ondan benim haberim var. Yani en azından C J ve Cassie ile ilgili bir haberim var.
Hiç ondan benim haberim var.
Ben,
Santa Monica'ya döndü onlar. Oradan da muhtemelen Compton'a geçerler.
Aman tanrım.
benim Kolombiya'da bir iş vardı bu gittiğim dönem. İşte e, C J'nin ekibin başında olduğu dönem. Bir ufak çaplı taksi şirketi kurmuştum. Pablo Escobar'ı biliyorsunuz. Onun kafa biraz daha düşük bütçelisi. E, Diego'yu oraya yolladım. Onun kontrollerini yapıyor orada şu an. Şeyi bilmiyorum. Diğer çocuk kim demiş? C C'yi mi? C C'yi bilmiyorum. Onu biliyorsa Jay biliyordur.
Onu ben de bilmiyorum.
Jay'in abisiydi o. O biliyordur.
Yani benim şöyle bir şeyim var. Para kazanmaya başlıyor muyuz? İşlere.
Başlamamız lazım. Evet.
Yoksa savaş durdu, durana kadar bekliyor muyuz?
Yok yok. İşlere başlıyoruz ama yani yapabileceğimiz ne iş var? Unicorn bizde değil. Ot yok.
Yani tek şey soygun kalıyor adam.
Soygunlara başlıyoruz o zaman. Market.
İsterseniz elimizdeki otları çıkarmaya çalışayım ben. Mantarları falan.
Ya az var. İstersen çıkartmaya çalışın onları.
O, bana kalırsa ona etkinlik düzenlersek eğer etkinliğe saklayalım.
Nerede düzenleyeceğiz?
Fark etmez.
Bir şey olursa şansımıza falan diye dedim. Şu anda sokakta satmak çok mantıksız.
Yani soygunlar hatta hızlı bir şekilde başlamamız lazım. Ee, biraz marketle gidelim. Ondan sonra dediğim bir kuyumcu yaparsınız.
Hı hı.
Loca ile bittim.
Çatışmalı mı?
İyi soru keşke benim aklıma gelseydi sorardım kendime.
Çatışma. Bilmiyorum ama nasıl isterseniz ben girmiyorum.
Olur olur. Ben okeyim. Buna bir ekip toplarız direkt.
Şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum. Ee, C J döneminde nasıl yapıyordunuz bilmiyorum ama ekip kasası hakkında. Ben öyle düzenli para almayı şu anda gerek görmüyorum. Çok da anlamam para işinden ama e, herkes de sıkıntılı bir dönemden çıktı.
Ben anlarım. Ayar, ayarlarım ben onu.
Sen anlarsın. Ben şu anda kimseden para almayı gerek görmüyorum.
Ayarlarım onu.
Acilen para almamızı gerektirecek bir durum da yok. Herkes kendi parasını biriktirsin. Borçları varsa onları kapatsın. Bir şey alacaksa onları alsın. Bir şey alacaksa e, sallıyorum Joshua bir araç vesaire alacaksa onu almak için ona yardım, yardımcı olalım. Onları halledelim. Ondan sonra kasa bir şekilde toparlanır. Zaten belli başlı dönemlerde kasaya ihtiyacımız oluyor.
Hı.
Sürekli sürekli kasaya para atmanın çok bir alemi yok. Şu an için en azından. Herkes kendi parasına baksın şu anda. Yani marketten vesaire e, aldığınız paraları gelip de birisine atmayın şu anda. Kalsın siz de harcayın. Gezin tozun, eğlenin. Şeyi yapın istiyorum ben. E, şehirdeki varlığımızın biraz daha artık böyle sosyal anlamda belli olması için. Gidin sağda solda mekanlara takılın. Mesela Baby Red Tavern'e gidiyorsun. Tek gitme. Gidin oraya iki üç kişi, üç kişi toparlayın. Gidin orada pahalı içkiler için. En azından bilinsin. Ee, şu anda bir ufak sıkıntılı bir dönemdeyiz. O dönemi dışarıya belli etmeyelim. Yiyin, için.
Hocam gerçek bir karizma. Şu tipe bakar mısın?
Ee, kazandığınız paralarla çok aşırıya kaçmadan varlığımız ve şeyimiz belli olsun hala.
Kıyafetler çok iyi oldu ya.
Darda olmadığımız görülsün dışarısı tarafından.
Tamam.
Şey, benim zaten aklımdaydı aslında bu savaş durumu geçsin direkt diyordum yani. Çünkü tüm, neredeyse tüm etkinlikleri kovalamayı planlıyorum. En azından hani dediğin gibi hala buradayız, hani bir sıkıntımız yok ki onu göstermek için.
Tamam. Şimdi ben size bir şey soracağım.
Nefes sesim mi geliyor? O kadar yakında değil lan mikrofon.
Ee, hem bu aramızdaki siz biz muhabbeti için hem de benim biraz daha kafa yapıma uygun olduğu için.
Geliyor mu? Arkadaşlar nefes sesim mi geldi? Kusura bakmayın.
Ekip adındaki getto ibaresini çıkarsak sizin için sıkıntı olur mu?
Tamam. Bunun için Steve'in de olması lazım.
Bence de.
Çünkü bana bu şöyle geliyor. O dönem sizi kazanılmak için yapılmış bir şey gibi geliyor. Tamam, Black güçlüydü. Black v Ghetto artık. Daha kalabalık, daha güçlü. Ama benim kafa yapıma ters geldi bu durum.
Oğlum çok rahatsız edici mi lan?
Steve de gelsin, Steve'le de konuşalım.
Anlıyorum. Aynen ama bu yani detaylı bir konu. Çünkü siz yokken hani burada Getto ekibi kan döktü diyebilirim yani.
Doğru, doğru.
Hani biz savunduk açıkçası. Anlıyorum, çok eskisiniz, çok yakınsınız. Biz çok yeniyiz sizin için.
Gelince söylesenize, mikrofonu uzağa alayım birazcık.
Ama C J neredeyse tekti.
Bir an kendimi Aaron Pov'da gibi hissettim böyle ses, nefes sesi geliyor orada.
O onun tercihiydi aslında yani biz e, giderken biraz yorulmuştuk. Hepimizin biraz bir şeylere ihtiyacı vardı. Gittik, C J gitmemeyi tercih etti. Gitseydi bir dönem buralar sessiz kalacaktı. Forumda hiç ses çıkmayacaktı.
Hı hı.
Onun tercihi oldu birazcık. Ya bu Steve gelsin bunu konuşalım. Çünkü bu
Ya açıkçası ben bu konuyu nötrüm.
bilmiyorum. Ben ısınamadım mesela o şeye. Black We Ghetto olayına ben ısınamadım. Şey geliyor. Zoraki geliyor bana. Zorlama geliyor şu anda. Çok yapay duruyor benim gözümde.
Evet, burada büyük ihtimal siz olmadığınız için. Ama bunu konuşuruz tekrar.
Olabilir. Steve de gelsin. Bunu en azından bütün e, Getto'dan gelenlerle konuşalım.
Hı hı. Yani,
Sizin var mı mesela merak ettiğiniz bir şey? Bana soracağınız. Benim hakkımda veya benim kafa yapım hakkında, benim işleyişim hakkında.
yani şöyle, bu uyum oryantasyon döneminde ben senin yanında olacağım bizim ekiple ilgili.
Üniversite başı oryantasyon dönemi.
Hani bir olana kadar.
Güzel.
Ee, o konuda öyle çözeceğiz yani. Ama hani bu zorlama olayı cidden hepinizin canını sıkıyorsa bunu da ekstra değerlendirebiliriz.
Neyi?
Leroy duyuyor musun beni?
Hı hı. Ne zorlama olayı?
Yani herkes aynı fikirdeyiz.
Duyuyorum.
Benle gelsene.
Bizden bahsediyorum.
Hayır, hayır, sizin olmanızla ilgili problem yok. Ben sadece isim kısmından bahsediyorum.
T T Evo bende.
Zaten sizinle ilgili problem olsaydı ben bunu direkt size böyle böyle söylerdim.
Tamam.
Hı hı.
Ben sizin çıkmanızı veya gitmenizi, dönmenizi vesaire istemiyorum.
Anladım. Ya bizim tek amacımız,
Sadece mesela Ba- Baby'nin yaptığı hareketten sonra biraz ben uyum sağlama, biraz da profesyonellik bekliyorum. Bunu da sadece Baby'den gördüğüm için yani diğerlerinden böyle bir şey görmedim.
Benim vurulmam mı?
anladım. Tamam adam, çözeceğiz yani. Sonuçta biz yan yana durduk yani burada.
Tamamdır.
Hocam baby şu an adım daha fazla gözüne batmasın.
Bugün için var mı soygun planı?
Ama herhalde benim yakalanmamdan
Var mı
İşte oralar benim
bahsediyor.
girmek isteyen?
hiç hiç alakam değil benim oralar.
Ee, ben girerim de plan plan var mı?
Yok yok ben ondan bahsetmiyorum ya.
Ben bana fark etmiyor.
Benim şeyden bahsetmesi. Baby'den bahsetmesi.
Sen yeni mi uyandın ama bu ses ne?
Ben biraz üşüttüm ya çatıda beklerken ha.
Hasta mı oldun?
E, S N S ya da normal pistolle girin, sakın eviyle falan girmeyin de.
Meselesimiz yok galiba da pistol olması lazım.
Biz kendimizi açıkladık da herhalde tam yine anlaşılmadı.
Senes yok, pistol var.
Sıkıntı yok hocam.
Pistolle.
Hı hı.
Pistol var.
Ben çıkıyorum, darlandım.
Bizim bugün Red Tavern olayı oysa yani Red Tavern'a gitme nedenimizi söyledik. Daha da açıklamaya gerek yok hani.
Tamam.
Daha da göze batmasın baby. Bir de havuza alınmayalım.
Tamam gel bize sen de şu şeye bakalım.
Markete, markete girecek varsa ayarlayayım atlama noktasını hemen.
Paraya bakalım.
Tamam. Neye bakalım?
Harbi mi diyorsun? Bir
Paraya bakalım,
Dükkana bakalım.
Evole girsek mi?
çekelim, yenileyelim.
Evo ile olmaz.
Tamam tamam hadi gel.
Evo ile paket oluruz.
Biz senin şey yapalım, halledelim hemen.
Ha. O zaman biz bir konuşalım onu.
Tamam, T T ve E, E, Aro mu?
Biz bir, biz bir ufak kaçıyoruz.
Omi bende hiç mental yok market. Ben sadece atlama noktası gösterebilirim size.
Ee, yatacağım yoksa kaçırır mısın bizi?
Yani bilemedim. Aron şeyin Jane Sultan'ı var.